Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Sen, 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 sen bir ömre bedel, gitme gitme gel. Veliler day da da da. <laughs> Hoba! altı ay içinde izlenme sayılarımı yirmi binin üzerine çıkarmayı hedefliyorum. Olmadı şiir programları kategorisine geçiş yapacağım. Varsa eğer sesimin tadı damakta kalsın diye. Bu gök kubbede bir hoş sada kalsın diye. En güzel anılarım tükenmesin. Siz beni hep o zamanlardaki halimle hatırlayın diye. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Merhaba. Birçoğumuz için yaz tatili sona erdi. Zaten böyle futbol heyecanı başlamışsa yaz şarkıları da yavaş yavaş yerini sonbahar temasına bırakıyor. Durun şuraya öncelikle en güzel yaz fotoğrafımı bırakayım. Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Ah şimdi Teoman şarkısıdır. Bir de Alpay vardır. Alpay'ın bir şarkısı. Aranızda Alpay'ı bilen var mı? Benim zamanımın en iyilerinden bir şarkısı var. Eylül'de gel. Sen, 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 sen bir ömre bedel, gitme gitme gel, Eylül'de gel. Alpay bu şarkıda Eylül'de gel derken yaz tatiline çıkan liseli sevgilisine sesleniyor. Ben de <laughs> yayın istikrarımı sağlayabilmek için okulların açılmasını bekliyorum. Eylül'e geldi işte, okul yok ve benim afacanlar peşimi bırakmıyorlar. Hep böyle atlayalım, zıplayalım baba, oyun oynayalım istiyorlar. Enerjilerine bir şekilde karşılık verebiliyorum ama vallahi yorgunluktan gece yatağa ben onlardan <laughs> önce giriyorum. E ne zaman çalışacaksın, okuyacaksın, izleyeceksin, üreteceksin, içerik çalışacaksın. Bir de hanım bugünlerde çok özel bir projeye ağırlık verdi. Doğal olarak kardeşlerim, benden büyük izleyenlerimiz var mı acaba bilmiyorum ama neyse. Doğal olarak bu yazın hatırı sayılır bölümünde çocuklara hem analık hem babalık yaptım ben. Dolayısıyla filmimin adı Baba Evde Tek Başına. Yedir, içir, hiç şikayetim yok. Giydir. Benden vazgeçmediğiniz için teşekkür ederim. Çocuklarımız hep gülsün, hep mutlulukla oyun oynasınlar ve okula gitsinler elbette. Geçenlerde bir video paylaştım. Halay çeken insanlar var. üç bin beş bin izlenme falan. Öğretmenler mesela şöyle halay çekiyorlar böyle. Öğrenciler veliler day da da da. <laughs> Hoba!
Evet, bu içerikte az futbol çokça ben varız. Görüntümü nasıl buldunuz? Güzel değil mi? Güzel olsun ne olur. Çünkü yeni aldığım bir makineyle uyum sağlayabilmek için yapıyorum bu içeriği. Bir de size farklı bir yanımı göstermek için elbette. Evet, evet bir kamera aldım. Cep telefonum idare ediyordu belki ama nispeten eski bir model olduğu için görüntü zaman zaman karanlık çıkartıyor ve kurguda problem oluyordu. İstedim ki karşınızda daha net bir görüntüyle, daha pırıl pırıl bir görüntüyle çıkayım. Uzun zamandır da para biriktiriyordum ha. Şimdi biraz daha motive hissediyorum kendimi. altı ay içinde izlenme sayılarımı yirmi binin üzerine çıkarmayı hedefliyorum. Olmadı şiir programları kategorisine geçiş yapacağım. Bakın şarkı söylemekte değil ama şiir konusunda hiç fena değilimdir, onu söyleyeyim bir kere. Açık konuşmak gerekirse futbol gündemini anında takip edip içerik analizleri üretebilmek pek mümkün görünmüyor benim için. Kaldı ki bunu zaten özellikle eski futbolcular, teknik adamlar, gazeteciler yapıyorlar. Maç bitiyor, pat yayındalar. Şimdilik ben bunu yapamıyorum. Çünkü T G R T Haber'de Stüdyoda Futbol programının moderatörüyüm. Maç bitimiyle program başlaması arasında yayın zamanım yok. Ama başlama saatleri erkene geldiğinde Futbol Critics YouTube kanalında gençlerin arasına karışacağım. Hedefim bu. Böylece jenerasyon farkı konseptiyle bir yayın yaparız. Fena da olmaz. Yani bence fena olmaz. Bir de YouTube'da üretilmeyen içerik kalmadı ya. Hikaye arasam var, analiz arasam var, işte röportaj arasam var. Var da var, yok da yok. Yine de kafamda bazı fikirler yok değil. Bazı hikayeler var aklımda. Ee, alışılmışın biraz dışında. Hatta kalemini çok sevdiğim arkadaşlarım var. Onlardan da yardım aldım bu konuda. Ee, Salı günü yayınlamayı başlamayı planlıyorum. Umarım seversiniz. Vallahi dediğim gibi sevin lütfen. yirmi otuz bin izleyenle izleme hedefim var. O hedefe yardım edeceksiniz. Hem sponsorlara da böylece kolaylıkla gidebileceğim elbette. Ne kadar anlatırsam anlatayım hep şu soruyla karşılaşıyorum. Abi maç anlatmayacak mısın? Cevabım değişmiyor benim. Maç anlatmaya hevesim yok. Hadi oldu diyelim, bu hevesi sağlayacak bir girişim yok. Kısmet diyeyim elbette ama benim için o defter kapanmış gibi görünüyor. Bir de e, neden uzakta kalmak istiyorum biliyor musunuz? Varsa eğer sesimin tadı damakta kalsın diye. Bu gök kubbede bir hoş sada kalsın diye. En güzel anılarım tükenmesin. Siz beni hep o zamanlardaki halimle hatırlayın diye. Bir de şimdi uğurlu spiker, uğursuz spiker modası yeniden hortladı, iyi mi? Bununla da <laughs> uykularımı bölmeyelim ya. Bakın size bir anımı unut, anlatayım. Hiç unutamadığım bir anım bu.
O meşhur karşılaşma, Anfield Road'dayım. Liverpool-Beşiktaş mücadelesi. Karşılaşma başladı. Allah sizi inandırsın. Liverpool geliyor atıyor. Geliyor atıyor. Utanmasa gidiyor yine atacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi neyse siz biliyorsunuz skoru zaten. Bir felaketle karşı karşıyayım. O zamanlardan da böyle korkuyorum. İnsanlar demesinler bana uğursuz spiker diye. Neyse sabahı zor ettim. Döndüm kanala. Uçaktan indim doğru İlker Yasin'in odasına. Çok saygılarımı sunuyorum ona da. İlker abi dedim, Olimpik Marsilya maçını bana vermek zorundasın. Zorunda mıyım? Bir dakikadır otur dedi, sakin ol. Niye zorundayım? Çünkü dedim ben şimdi sekiz sıfırlık bir maç anlattım ya, uğursuz spikerim. Gözünü seveyim İlker abi, bu damga üstüme yapışmamalı benim. Hemen bir galibiyet anlatmalıyım. Dedi Sabri iyi de e, Olimpik Marsilya maçının kazanılacağını nereden biliyorsun? Dedim ki ya kazanacağız, merak etme sen. <laughs> Ben elimden geleni yapacağım, dilimden geleni yapacağım. Sen merak etme, kazanacağız. Abi maçın öncesinde var ya uyuyamıyorum. Uğursuz spiker, uğursuz spiker. Hayır, ben uğursuz spiker değilim. Ben uğursuz spiker değilim. Baksana bana, onlarca maçım var. Hatta yüzlerce maçım var benim. Ben uğursuz spiker değilim. Neyse. Maç başladı. Bitti. Ben var ya sırılsıklamım. Sırılsıklam terden ama dünyanın en rahat insanıyım. Hatırlıyorsunuz değil mi o karşılaşmanın skorunu? Evet evet. Hatta Teo'nun bir serbest vuruş golü vardı. Beşiktaş iki bir kazandı ve ben o uğursuz spiker <laughs> damgasından kurtuldum. Ya uğurlu spiker, uğursuz spiker olur mu Allah aşkına ya? Bu tamamen şans, bu tamamen tesadüflerin bir araya gelmesi. Yok öyle bir şey. Bir de bana maç anlatmaya başlarsam eğer bu yükü yüklemeyin, gözünüzü seveyim. Tabii unutulmaz anılarımdan bir tanesi budur. E, bu içeriği dediğim gibi yeni aldığım kamerayı size ve kendime tanıtmak için yaptım. <laughs> Hatta çekim öncesinde de çok zorlandım. <laughs> Nasıl başlıyor, nasıl e, kayda alınıyor falan, inanın bana hiç bilmeden oturdum. Ha işte karşılığında bu çıktı. E, ben biliyorum sevgili kurgucum ki jenerikte adını göreceksiniz. Sevgili kurgucu bu işi halletmiştir. Güzel bir içerikle karşınıza çıkarmıştır beni. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.